O gıt gıt, benimle uçmaya hazır mısın dostum?
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz gıt gıdımızı bir tane uçak almış. Aa, buradan enerji toplayabiliyoruz. Bu çok güzel.
Topla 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 topla. Hepsi bizim olsun.
Bir tane kafasını herkes uçak almış. Bazıları füze falan almış. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hepsi bizim olsun. Ne yapıyoruz?
Buraya geliyoruz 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 geliyoruz. Koşuyoruz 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 koşuyoruz.
Oo, pıçı!
Piu!
Takla attı.
Tarz falan da yapıyoruz. Takla falan da atıyoruz ama böyle uçup bir yere düşüyoruz bak. Kaç para verdi?
Ah gıt gıt ah.
iki K falan para verdi. Daha sonra petler açıyoruz ama petler bir buçuk K'lık pet varmış. Açalım dostum.
Hmm.
Bir tane açalım. Yumurta açıyoruz daha doğrusu.
Ya hep sıradan ya.
Sıradan geldi.
Bizim ender aldığımız nerede görülmüş ya?
Bunu taktığımız zaman ne oluyor biliyor musun? Bize yüz şey veriyor, enerji veriyor. Yani enerjilerin ne kadar fazlaysa o kadar uzağa uçuyorsun. Benim anladığım bu. Bak bunları topladığım zaman da şey geliyor.
Topla ama topla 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 topla.
Al desem dostum günlük ödülü alamıyorum tabii ki. Gruba katılmadın diyor. Sen bizim grupta değilsin diyor.
Allah Allah. Her şey grup mu?
Bu enerjiler de şey veriyor dostum bak. Ekstra hızlanma falan veriyor. Ama bu da güzelmiş aslında, toplayarak toplayarak yapabilirmişiz.
Tam çok güzel, biraz toplanılabilir. Evet.
Fena değilmiş bence bu ama ben uçarak yapmak istiyorum.
Toplanabilirmiş.
Tamam mı dostum? Uçarak bir tane daha göndereceğim. Nerede? Gıt gıdımızın uçağı nerede?
Oo, uçak yok.
Uçak yok. Sonradan geldi. Uçaksız uçacağız sanmıştım.
Ben de atladın atladın diyor.
Şu an beş yüz enerjimiz olduğu için mesela baksana iki K'ya bir anda yaklaştık. Pet açalım dostum. Birazcık pet açmak her zaman daha faydalı diye düşünüyorum. Gönder bir tane pet.
Evet, sıradan.
Yine sıradan geldi dostum. Yapacak bir şey yok.
Gerçekten bu kadar şey olmayın, cömert olmayın ya.
Değil mi? Hep sıradan sıradan sıradan. Ya bizim şansımız yok ya da gerçekten oyunlar vermiyor.
Hep sıradan sıradan. Ya neden olmasın? Ya vermiyorlar ya.
Bence de vermiyorlar dostum. Bizim şansımıza hiç alakası yok. Şunları toplayıp uçuyorum. Bak ilk başladığımızda canlar iki yüz falandı. Şu an sekiz yüz enerjimiz.
Uuu.
Enerjimiz sekiz yüz olduğu için daha iyi uçabiliyoruz. Şurada hazır diyor.
Takla ata ata gidiyoruz ya. Bunlar bizim cix hareketlerimiz.
Ve artık dediğim gibi iki K'yı rahat yaşıyoruz. Burada güzel bir şey çıkabilir mi? Efsanevi uzay aracı falan gelir mi acaba?
Döndür. Hadi lütfen.
Gelmez değil mi? Gel, efsanevi para.
Hadi.
Ef, ef, ne?
Ya hayır ya.
üç K para mı geldi sadece? Burada beş yüz K vardı. Neyse üç dakika sonra tekrar açabiliyoruz. dört buçuk K'mız oldu mu?
Ya ama ya. Ama ya lütfen isyan edeceğim.
on iki K istiyormuş dostum. Biz şundan üç tane daha açalım. Destansı.
Bu da güzel.
yüzde bir şansı olan geldi. Çok zor olan geldi. İyi geldi. Tam bak yerleri sırada.
Yüzde bir şansı olan mı geldi?
yüzde bir şansı olan destansı geldi. En iyileri kuşan dostum, güzel.
Çok iyi.
Şimdi bak enerjimiz bin beş yüz oldu canlar. Artık bin beş yüzlük enerjiyle uçacağız.
Woo, uçuyoruz.
Bu çok güzel. Yönlendirmeyi de biz yapabiliyoruz biliyor musun? Böyle yandan yandan gidebiliyorum da dışına düşecektim. Yönlendirmeyi biz yapıyoruz derken dışına düşecektim.
Ben de dedim gidiyor. Öyle yapılmış olmuyor.
Artık belli bir süre sonra yerdekileri toplamanın pek bir avantajı kalmadı. Çünkü yani enerjim bin beş yüz, yerden yüz toplasan ne olacak?
Ne olacak? Aynen.
Aynen, bir avantajı kalmıyor.
Deyip biz bütün enerjileri yerden topluyormuşuz.
Aslında dediğim gibi bayağı da yerden enerji topladık da para yapmamız lazım canlar. on iki K yaptığımız zaman gidip yeni bir pet açacağız.
beş K olduk bile şimdiden. Yavaş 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 toplayacağız.
<coughs>
Biraz şöyle ortaya yeni çıkanları toplayıp geçeceğim dostum. Ticaret yapabiliyor muyuz takas? Var mı takastan bize bir şey verecek olan?
Aa, takas.
Takası biraz denemek istiyorum.
Güzel şeyler verin ya. Varsa abicim.
Oyuna yeni başlayınca takas çok etkili biliyor musun?
Biz dilenci değiliz. Yanlış anlama abi.
Aslında nasıl biliyor musun? Bak dostum kabul et. Abi iki bin beş yüzlük top güzel güzel güzel. Ver hazır hazır tamam güzel. iki bin beş yüzlük çok iyi. Vereceksin mi?
Hadi.
Ve onu ver sadece. iki bin beş yüzlü ver. dört yüz de. dört yüzlü ver.
Ya ama
iki bin beş yüzlük iki yüzlük verdi. Sen ne yapıyorsun derdi. iki yüzlük niye ya? iki bin beş yüzlük vermiştin ama.
ya git git gide git gide git gide düşürdün.
Ya iki bin beş yüzü gösterdi vermedi.
Sıradan verdin.
Aynen iki bin beş yüzü gösterdi vermedi resmen.
Ama yani.
Aa bir dakika bu çok iyi. Dostum beş bin verebilir misin? Lütfen. Hayır ya hayır beş binlik ver.
Neyi ama görünmedi ki, ne verdin?
Vermedi bir şey. on dört binlik pedi varmış adamın.
Oo.
Çok ilginç.
<laughs> Ama vermedi.
Tabii ki vermedi. Canlar şimdilik en azından biraz güçlendiğimizi düşünüyorum. Bir tane daha uçalım. Uç dostum. Ya şurada bir de hazır demiş.
Woohoo!
Bak artık iki bin beş yüz canımız var. Onu da çevirdiğimiz zaman bize destansı falan bir şey gelse keşke ya. Güzel güzel güzel.
Gelsin ya.
Güzel yavaş yavaş paramız artıyor.
Daha bir de inince gidiyoruz biz. Koşuyoruz, gördün mü?
Koşup biraz daha ilerleyebiliyoruz. Şuradan güzel bir para gelse var ya. üç x gelecek yine değil mi?
Hadi hadi.
üç x gelme. beş yüz.
Bir tık daha ya. Bir tık daha ama ya.
Bu şaka yapıyor. En kötüsü geliyor bize dostum ya. Resmen bize şaka yapıyor.
Ya bak oyun. Sen bize güzel şeyler vermiyorsun.
Dalga geçiyor. Bizle resmen dalga geçiyor dostum.
Evet. Sen bize hep sıradan veriyorsun.
<laughs> Şimdi de gidip onun da en kötüsünü veriyor. Burada kaça indik? Kaça indik?
Ya indik ya ama.
Neyse on iki bin parayı aldık canlar. Gidip hızlı bir şekilde on iki bin parayla bir pet daha açacağım.
Şey açalım.
Şurada on iki binlik bir legendary falan gelir mi?
Ya ama ya bu da sıradan ya. on iki bini ben boşuna mı topladım ya?
Sıradan sıradan. Hepsi sıradan. Canlar böyle böyle para biriktirmeye devam edeceğiz. on iki tekrardan on iki bin yaptığımız zaman yine pet açacağız. Daha iyi petler geldikçe daha da güçleneceğiz. Bak yedi nokta sekiz K'yı hızlı bir şekilde elde ettik en azından dostum.
Ağzımızın üstüne düşüyoruz ama her seferinde.
<laughs> Ay, aynen her seferinde ağzımızın üstüne yapışıyoruz ama. Güzel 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 güzel. Buraya kadar ekstra bir parkur da yapmışlar, tamam mı? Onu tamamlarsak da sanırım ekstra para alıyoruz ama ben parkurla uğraşmayacağım.
Hey.
on iki K yapıp yeni hızlı bir şekilde pet açacağım dostum. Bu yönlendirmesi çok güzel olmuş. Bak böyle istediğim gibi gidebiliyorum. Ne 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 ne.
İyi de düşebiliyor musun peki? Parkurdan çıkabiliyor musun?
Çıkamıyoruz sanırım. on iki K'ya az kaldı dostum.
On...
Az kaldı. Geliyorum.
Ya gideceğiz, o kadar şey yapacağız.
Hızlı bir şekilde yükleneceğiz.
Ne gelecek?
Bilmiyorum, yine sanırım sıradan gelecek ama öyle öyle güçlendireceğiz dostum.
Sıradan.
Başka çaremiz yok. Mecbur güçlendirmemiz gerekiyor.
Ama çok zor.
Yoksa yoksa bu oyunu bitiremeyiz. Bak hızlı bir şekilde gidip şu on iki K'lıktan açacağım. Lütfen sıradan gelme. Yine sıradan, yine sıradan. Zaten burada bizim bir sürü petimiz var. Hiçbir işe yaramıyorsun senin. Verdiğin sıradan hiçbir işe yaramıyor.
Ben kendimi kapattım. Of.
Zaten burada şeyi kapattılar. Pisti bakıma aldılar. on saniye boyunca pist bakımda duracak.
Ben kapattım, sen niye kapattın? Çok şeycisin ya, kopyacısın. Ben kapattım diye sen niye pisti kapatıyorsun?
<laughs> Aynen. Kıt kıt pist yeniden açılmış hemen. Şu uçağını alsana bak, eline uçağını almıyorsun dostum. Kim trade? Verecek misiniz bize güzel?
Ay hadi güzel.
Hadi on.
Hayır hadi.
Bak gösteriyorsun vermiyorsun, on sekiz binlik verdi. Yine fena değil. Teşekkür ederiz.
Tamam olur olur, o da bir şey.
Güzel güzel güzel. Ve artık daha hızlı para gelmeye başladı biliyor musun? Evcil hayvanlarımız canlar güçlendikçe bak altı bin enerjimiz oldu. Evcil hayvanlar güçlendikçe daha da daha da artıyor.
Oh.
Ama ben ne yapacağım biliyor musun?
Bir sürü bir sürü pedimiz var.
İleride zengin olursam oyuna yeni başlayanlara bu büyük petlerden vereceğim. İnsanlar büyük petlerini paylaşmadığı için biz yavaş yavaş gelişiyoruz. Ama güzel para geliyor.
Şöyle on dört binlik varsa eğer onu vereceğiz.
<laughs> En büyüğünü diyorsun ha.
En büyüğünü.
Bak doksan k para diyor ama çok biriktirmek istiyor dostum ya.
Ya ama doksanı nasıl biriktirek, zaten sıradan getiriyorsun.
Şu döndürmeyi üç kere dört kere falan döndürdük canlar, hep üç K geliyor. Biz çok şanssızız bu oyunda. Normalde biz şanslıydık aslında.
Evet ya, bizim canlarımız da çok şanslı normalde. Bizi izleyen canlar da çok şanslı.
Aynen, bize niye bize niye böyle küçük küçük geliyor hiçbir fikrim yok.
Sizin enerjinizle birlikte daha yükseğe çıkacağımıza eminiz.
<laughs> Şunu söyleyeceğim. Oyuncu Aile Roblox kanalını izleyen canlar şurada da gördüğünüz üzere yüzde sekseni abone olmadan izliyorlarmış. Tam şu anda güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Neden? Evet, neden abone olmadan izliyorsunuz mesela?
Ya işte izleyip gidiyorlar, izleyip gidiyorlarmış.
Madem bizi seviyorsunuz, madem Roblox oyunlarını seviyorsunuz, neden kanalımıza gelmiyorsunuz?
Değil mi? Abone olursanız çok daha güzel olacak da destansı mı geldi? Destansı geldi de sanki küçük olan destansı geldi ya.
O, o da bir şeydir.
Neyse kuşan diyelim, evet biraz arttı. Uçuşumuz artık biraz da arttı. Ama önceden gelmesi lazımdı. Şimdi aynısından bizde varken gelmesinin bence bir manası yok.
Gıt gıt turizmin değerli yolcuları.
<laughs> Ama petlerimiz güzelleşti. Bak görüyor musun petleri?
Hepsi kırmızı.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızılım sana yandı.
yetmiş iki K para yaptık canlar. doksan K olduğu zaman doksan K'lık peti açacağız. Ama iyi mi kötü mü bilmiyorum ya.
Aha. Bak şu eskiler şöyle yapar ya. Aha şuraya yazıyor.
Sıradan gelecek değil mi?
<laughs> Sıradan gelecek.
Sıradan gelecek. Ben de sıradan geleceğini düşünüyorum dostum. Kaç? seksen yedi oldu. Kısa bir uçuştan sonra doksan K'lı açacağız.
Daha gıt gıt bir çaba içinde gitmek için.
Değil mi? Hala uğraşıyor. Ama doksan K'lıktan lütfen sıradan gelmesin ya.
Ee, ne verdin?
Trade dostum. Hadi lütfen sen şöyle yüksek bir şey ver ya.
Ne verdin? Hadi ya ama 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 güzel bir şey at ya.
Yüksek bir şey ver. yedi binlik falan pedim varmış. Versen ya bize.
<laughs>
Neyse gidip biz çıkarabiliriz diye düşünüyorum dostum. doksan K'lık pedi açacağız. Haydi bakalım.
Hadi. Güzel destansı. Çok.
Ama kaç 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 kaç.
Kaç?
Destansı kaç dostum?
Kaç destansı?
iki bin beş yüz çok güzel. sekiz bin dört yüz uçabiliyoruz artık.
sekiz bin dört yüz uçuyoruz.
Ya az mı dostum, az mı? sekiz bin dört yüz az mı? İlk başta başladığımızda yüz iki yüz uçuyorduk.
Bak geçtik kardeş.
Bayağı gidiyoruz ama artık baksana bindiğimiz zaman böyle bayağı şehirler arası yolculuk gibi yolculuk yapıyoruz.
Kardeş. Hani neredeyiz? Gıt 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 nerede?
otuz K şey geliyor her seferinde.
Oo, adamların gittiği yere bak. Gıt gıtımızın gittiği yere bak.
Ama dostum biz yeni başladık. on dakikadır oynuyoruz alt taraf şu oyunu.
Baksana iki üç tur gidenler var.
Bak gıt gıt da güzel gidiyor. Gıt gıt nereye kadar gidiyorsun dostum?
Kıt kıt görünebiliyor mu? <laughs> Şu, şunun arkasından.
Kıt kıt çok da görünemiyor. yüz K'yı falan göremiyoruz. Aynen biz de çok gidemiyormuşuz. Adamlar bir milyon falan gidiyormuş.
Ya.
Biz de güzel oynuyor sanıyorduk bu oyunu.
<laughs> Aynen.
Ha, on birinci sıradaymışız mesela, öyle düşün.
Yani kıt kıt turizm fazla uçamıyor sanki.
Yapacak bir şey yok dostum. Yine doksan K yaptığımız zaman bir pet açacağız ama bu sefer yine sıradan geleceğini düşünüyorum. Çünkü daha fazla gelmiyor dostum.
Evet ya.
Maksimum geldi sıradan bize. De destans falan.
doksan K'dan destansının niye küçüğü çıkıyor? Neden büyüğü çıkmıyor?
Destansın daha da büyüğü mü çıksın?
Var mı destansının büyüğü?
<laughs> Bilmiyorum. Onu da istiyoruz canlar ama.
Varsa bize gelsin. Buyursun gelsin. Kapılarımız açık, tabii ki de alırız.
Şu an yine seksen yedi yaptık. doksan K yap hızlı bir şekilde denemek istiyorum. Güzel uçtuk. Güzel uçtuk ama ben biliyor musun? Ben beğendim.
Uçağımızı da büyütmemiz lazım.
Aynen. Aynen ama ama dostum bir dakika, bunları falan yaptığım zaman online'lıkla alakası varmış, tamam mı?
Bizim uçağımız hala kağıttan. Hmm.
Güzel. yüz K yaptık. Hemen hızlı bir şekilde açacağım.
Oldu o zaman.
Zaten şu an pist kapandı. Hadi dostum güzel bir şey ver. Sırada. Sırada.
Ben bunu başta bekliyordum. Aslında hiç şaşırmadım.
Çak dostum çak. Güzel oynadık. Ben beğendim.
Ben ne yapıyor diyorum.
Ben beğendim dostum.
Ağzıma gelmiş böyle yapıyor.
<laughs> Hayır.
<laughs>
sekiz binin üstünde speed elde ettik canlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile Roblox kanalına abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.